Evet. Şimdi orta neren ağrıyor?
Şimdi mi?
Evet, neren ağrıyor en çok?
En çok ayak ağrıyor şurası.
Şu ba baldırın yerisi.
Hmm, baldır yeri.
Yat o zaman bir bakayım sana.
Belden mi acaba?
Öteki türlü yat. Ha.
Öyle mi?
Ha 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 öyle yat.
Ya, yatayım.
Şöyle yat bak. Ha. Ellerini geriye at. Geriye ileri değil, o ileri. Naz at.
<laughs> Şu sütün azat.
Çut çut. Şimdi ortak çok az bir şey kaymam var. Ağrın da çok fazla değil değil mi?
Yok, ağrı vardı ama.
Bak şimdi sen diyorsun burada var değil mi ağrı?
Ee,
Bekle. Bak şimdi. Var mı?
e, hmm,
Ağrın var mı? Şimdi
yok o kadar değil.
bak şimdi şuradan geleceğiz. Var mı? Hı?
Hmm.
Var mı? Şimdi?
Dur, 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 yavaş. <laughs> Kıracak.
Yok, çok mu yanıyor canım?
<laughs>
Ama bak şimdi burada bak şimdi şu belden başlar.
Aha.
Buradan siyatik. Buradan gelir. Bak şimdi. Bak şimdi dokunacağım nasıl canım daha çok yanacak. Bak şimdi. Ağrıyor mu? Şimdi yok.
Yok.
Şimdi bak. Nasıl tepki veriyor? Sanki dersin bir halatı gerersin ya. Halata bastırırsın.
Ha.
Aynı öyle. Bak şimdi bir daha bak. Bak. Ama kendini gevşek bırak. Hani gevşek bırak ki o sinir de gevşesin. Var mı? Ağrı.
Evet.
Var. Bırak. Bak şimdi buraya bakıyor. Bak. Burada var mı? Yok.
Yok, yok.
Bu olsa tepki verirdin. Yani bu senden, sen elinde olan bir şey değil ha.
Ha. Ha.
Sinir ya ortak. Bak şimdi buraya bir dokunuyorum. Bak.
<laughs>
Gördün mü? Tamam. Senin suçun belli.
Verdin mi? Buldun mu arı?
Belli. Heh.
Arızaları buldun mu?
Tamam, arızayı bulduk. Şimdi tedaviye geçeceğiz. Şimdi yine yan dön bana. Şu kolun üzerine dön. Bak, yüzün bana gelsin. Şöyle dön. Gel. İlk önce sıfırlama yapak. Sonradan başlayalım tedaviye. Gel.
İyi.
Şu karnın bak şuram benim şu ayağıma kadar gelsin. Değsin yani.
Oo.
Ha. Değsin az daha. Tamam. Az daha tamam. Şunu serbest bırak bana bu ayağını. Şimdi ortak sıfırlama yapacağız ki kafamız rahat olsun.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Hoppa.
Tamam. Dön öyle. Kafanı bir de koy öyle.
Ne oldu?
Şimdi bir şeye bakacağım yani u- ucuz yolu kurtarabilir miyiz?
Aa,
Şu yine şu karnın gelsin bana. Ha.
kopartmadın değil mi burayı?
Yok yok yok. Orada bizdeki anlık ya. O anda biraz ağrı geç hemen geçiyor. Bak şimdi. Şu elini bana ver. Şunu. Şuran ağrıyor değil mi genelde? He?
Aa, aha.
Bak şimdi.
Oh.
Tamam.
Opa.
Bir saniye.
Tamam. Şimdi kafanı buraya koy. Kalk. Kafanı oraya koy. Şeye bakacağım. Oo, kasıntıyı aldık mı alamadık mı?
Aa.
Anladın mı? Bak şimdi. Serbest bırak yine.
Yok.
Geçti mi ağrın?
Aa.
Geçti. Şimdi geçti.
Yok. Aa.
Şimdi geçti.
Yok. Evet.
Tamam bak şimdi ayağına bakacağım.
Aha.
Var mı? Yok. Var mı?
Yok.
Yok. Var mı? Yok.
Yok.
Şimdi dön yine.
Evet. Nasıl?
Ha.
Öyle mi?
He. Bana yo yo sırt üstü yat. Ha.
Ha, sırt üstü.
Şimdi kaslarına bakacağım. Kaslarına var mı yok mu bak şimdi.
Hmm.
Var.
Hmm.
Elini çek. Ayağını uzat. Bak şimdi. Bak burada o kadar yok.
Yok yok.
Gördün mü?
Hmm.
Bak. Bak şimdi buraya dokunuyorum. Bak. Çektim. Kendini serbest bırak. Tep ben tepkiyi göreceğim sendeki.
Serbest bırakır mısın?
Ağrıyor mu? He?
Bas, ba, bassan abi.
Şimdi fazla bastırmıyorum bak. Buraya dokunduğum gibi bak. Şu karnı nasıl refleks veriyor buradaki sinirler. Bak şimdi. Bak. Gördün mü?
Hmm.
Şimdi bak buraya dokunacağım. Niye tepki vermiyorsun?
Ne bileyim sen biraz orada.
Hayır. Şimdi sıkıntı buradan geliyor. Dön.
Aa.
Dön.
Böyle mi?
Ha ha öyle dön. Şöyle şöyle şu karnı ağzı dön.
Evet, yatayım.
Hı. Şu belini açacağız. Kaldır. Kaldır şu karnını. Baş. Kaldır. Bunu altına koyacağız. Kaldır. Şurayı kaldır şurayı. Ha. Yat. Bak şimdi dokunacağım. Ağrıyan yeri zaten sen söylersin.
Tamam. Yok. Başlanıyor biraz.
Var mı?
Aa, burada başlanıyor.
Tamam bak hiç bak. Görüyor musun? Aynı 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 dokunmayı burada da yapıyorum.
Aha.
Şimdi
Yok.
şimdi
Bas.
var mı biraz?
Hmm.
Şimdi yok. Şimdi var. Şimdi sen daha iyi bilin. Var veya yok dokunduğum zaman.
Yok. Dur.
Var mı?
Aa, dur.
Bekle. Şimdi bir daha buradan başlıyoruz. Şimdi bak şurada vardı. Doğru mu?
Aha.
Bak elini çek git. Bak. Buradan kayan yerini biliyoruz. Bak yukarıdan. Bak şimdi.
Aha.
Bak. Gördün? Şimdi bak. Bekle ya. Şu.
Burada.
Şimdi var mı?
Yok.
Şimdi.
İyi.
Tamam, şimdi.
Yok.
Şimdi elini çek git. Şimdi.
Hı hı.
Şimdi.
Az.
Az. Bak şimdi bura tersine kaymış. Bak. Şuram burası. Şimdi.
Yok, bu kadar sezmiyorum.
Şimdi.
Yok.
Bir daha buradan gelelim. Şimdi.
Yok. Normal. Atma.
Şimdi.
Yok. Atmıyorum ben kendime. <laughs> Yok.
Şimdi. Şimdi.
Aa, orada.
Bekle. Kaldır şimdi. Dön. Bir daha kasıklarına bakacağım. Dön. Uzat ayağını. Bak. Yok.
Allah Allah, ne yaptık ya?
Var mı?
<laughs> Yok.
He?
<laughs> Yok.
Şimdi çek elini. Bak şimdi dokunuyor. Bak aynı, aynı dokunuyor.
Yok. Aynı bu.
Aynı dokunuyor.
Yok.
Şimdi önce nasıl batıyor, batıyordu değil mi?
<laughs> Onu, onu diyor ben ne yaptık ya?
Şimdi kalk. Orada e, terliklerini giy. Şimdi önceden eğildiğin zaman belini ağrıyor muydu?
Abi akıttı ha.
Şimdi aynı hareketi şimdi yap. Belini ağrıyor mu? Bak buramdaki şu kaslardaki ağrılar gitti.
Aynı hareket yapın. Doğru mu?
He, önceden yani şöyle eğildiği zaman ağrıyordu ya misal.
Ha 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 ha.
Şimdi önceki ağrıyan hareketleri yap ki şimdi ağrıyıp ağrımadığını bilek.
Dur. Yok.
Hı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
İyi oldu mu? Burada var mı?
Ha, yok.
Yok. Bak ta buradaki ağrı ta buradan kaynaklanıyor. Yani kaslarındaki ağrılar ta buradan geliyor ha. İnsanoğlunun şeması hani balık ağı gibidir. Hani her tarafın bir siniri vardır.
Ha ha.
Sinirler de bel kemiğinin oradan gelir, disklerden gelir. Kaymalar olduğu zaman disklerin...
Şu ben sana gösterdim ya bir gün. Burada a- biraz ağrı verdim, basmaya başladı ayakları falan.
He. He, sen dedin ki baldırım çekiyor. Şurada da misal bastırdığımda çok ağrıyor.
Ha ha.
Doğru mu? Şimdi?
Ha yok.
Tamam.
Şimdi bu gaza basmak lazım.
He, şimdi bir yürü yürü. Hadi geçmiş olsun.
<laughs> Eyvah, sağ olun.
Tamam. Hadi.
Elinize sağlık.
Sen de.
Teşekkür, sağ olun.